Bir gün Kureyş kabilesinden bir genç Hazreti Peygamber'in huzuruna gelerek "Ya Resulallah" dedi. "Bana zina etmek için izin ver." Gencin bu uygunsuz talebi karşısında orada bulunan bazı sahabeler utanç ve öfke içinde "Sus" diye genci azarladılar. Hatta gencin üzerine yürüyenler bile oldu. Hazreti Peygamberimiz ise bu yakışıksız talebi karşısında genci sükunetle karşılayıp ona "Yanıma gel, otur" diye yer gösterdi. Sonra kendisine şunu sordu. "Söyle bakalım, bir başkasının senin annenle zina etmesini ister misin?" Genç, "Yoluna feda olayım ya Resulallah, hayır, kesinlikle istemem" dedi. Efendimiz zaten hiç kimse annelerine böyle bir şey yapılmasını istemez buyurdu ve devamında bir başkasının senin kızınla zina etmesine razı olur musun diye sordu. Delikanlı yine "Hayır ya Resulallah, razı olmam" dedi. Hazreti Peygamber öyleyse hiç kimse kızlarıyla zina edilmesine razı olmaz buyurdu. Sonra da sırasıyla kız kardeşiyle, halasıyla ve teyzesiyle zina edilmesine razı olup olmayacağını sordu. Delikanlı hep "Yoluna feda olayım ya Resulallah, hayır istemem" diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz gencin artık hatasını anladığını görünce elini gencin omzuna koydu ve "Allah'ım" dedi. "Bunun günahlarını affet, kalbini temizle ve uzuvlarını günah işlemekten koru." Hadisi rivayet eden sahabinin söylediğine göre Hazreti Peygamber'in verdiği bu dersin ve yaptığı duanın bereketiyle o gencin bir daha böyle şeylerle ilgilendiği ne görüldü ne de duyuldu.